Herkese merhaba. Ben Hüseyin Atıf.
Bonus.
Evet abim Poyraz. İyi. Neyse. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Vay. Sensin lan şerefsiz.
Ben üniversiteci.
Evet. Bu sefer bak böyle bunun için kasıyoruz. Bunun için kasıyoruz bunun. Bunun için kasıyoruz.
Benimki bu.
Sen de onun için kasıyorsun. Ta değiştirelim mi aletleri?
Hı hı.
Ab abim benim tabletimi. Ben de a- anneannemin telefonundan abim oynadığından. Hadi. Abi dur. Abi dur bana ver. Evet, dur. Ne yapayım?
Sana oldu?
Tamam. Evet, hangisini çalacağım? Tamam.
Verdim.
Sen yapamıyorsun. Görevim bir şey de olmalı ama.
Benimki oldu. Hadi ben gidiyorum. Of!
Abi.
Oldu, doldu, doldu ben.
Abim benimkinden oynuyor yalnız. Çok noob oynayabilir. Yani videoyu videoyu çeken taraf onda. Videoyu çeken şey orada. Videoyu çeken abi benim tablet çok donuyor. Oyna.
Kurtaralım.
Abi, abi yalnız benim tabletimden düzgün oyna. Ben telefondan arıyorum. Z M Z M E iki Y Y I üç D G E K X benim.
Çek.
Atif Paşa olan abim. Atif Paşa benim hesabım. Benim ilk kurduğum hesap. Bak saldırmaya hazırım.
Ben nasıl?
Abi gel. Gelecekler. Gelin. Gel. Gel abi. Ne pro oynuyorlar. Abi gel. Kaç. Canım az. Tam bir bot gibi oynuyorsun. Abi. Ne yapıyorsun abi?
El kaldı.
Elin kaymadı gördüm. Abim işte ki çok kötü oynuyor ya.
Anne çocuk adı nerede?
Aa, ben açıyorum. Küçük kutu. Oha! Uyku getirici. Sen bir iki saniyede uyuyakalır ve tüm sağlığını yenilenmiş bir şekilde uyarım. Maç başına kullanım haklı üç. Güzel. Yani severiz. Yalnız bu kadar gelebildim. Neyse. Hadi devam. Dur. Karakter değiştireceğim. Çok oynamışsın sen bunu. Ee, Amber.
Ben de ben de.
Çok güzel. Kaç tane var? Üç tane. Kimin en fazla var? Amber'ın. Amber'la oynuyorum. Amber'la hiç oynamamış olabilirim. Hadi gel. Şurada kutu var. Ateş! Ateş! Bence senin karakter değiştirmen gerek.
Ben bilmiyorum zaten. Ki.
Hmm, bu geldi. Hı, bu da gelmiş. Ee, alta git. Bence sen bunu oynamalısın.
Tamam abi.
İyi oynarsın inşallah. İyi oynamazsan alırım tabletimi. İyi oynamazsan alırım tabletimi. Abi bu karakterde şöyle saldırı tuşuna şöyle dokunmuyorsun. Direkt basılı tutuyorsun. Tamam mı? Amber'la böyle yapacaksın. Red desert, red light, green light. Squid Game çakması red light green light. Çakma red light.
Çocuğu anlamadım için.
Abi öleceğim.
Ben mi?
Aa, ölüyorum.
Sıra çocuk. Ben yakaladık.
Kazanmadık bence. Kay kaybedeceğiz gibi geliyor bana.
Çocuk. Sakinsin.
Bana kaybedeceğiz gibi geliyor çünkü bu sıkıştık.
Demediniz.
Abi sıkıştırdılar zaten bizi. Kaybetmemiz normal. Sıkıştırdılar bizi. Düzgün oynayamıyorsun. Alayım. Ve tablete tükürüyorsun. Tablete tükürme. Su böyle oynanır. Göstereceğim. Kupa kaybettiriyorsun sen bunu.
Atattım.
Bak böyle oynanır su. Göstereceğim sana su nasıl oynanır. Abi bak öyle sadece sıkmayacaksın. Basılı tutacaksın. Bak boşa basıyor. Senin yüzünden öldük ya. Orada basılı tutacaksın. Ben nasıl kişilerle oynuyorum ki? Kime anlatıyorum ben? Yani hiç anlamayan birisine söylüyorum bu kelimeleri. Kendime gelmedim bence. Abim hiçbir şey anlamıyor. Ya videodasın abi. Bari biraz iyi oynamayı dene. Abim Amber'ın nasıl oynatıldığını bilmiyor. Sadece dokunuyor. Amber'da basılı tutarsın. Oha, emojim büyüdü. Abim bug'ı yaptı. Emojisi büyüdü. Geri sarıp bakabilirsiniz. Abimin emojisi büyüdü. Abi bir bug yaptın. Bak. Bak. Abi sık. Sık. Yaktım. Kandı.
Ben.
Abi ölen sendin. Kaybettiren sendin. Yani bana mal diyemezsin. Bize hep kaybettiren sensin.
Üşümem ya kaçış.
Kazandık.
Dedim.
Arkadan arkadan çakallık yaptım. Kazandık. Sonunda bir kez kazandık.
Meleke bak ya, Meleke.
Ben açayım. Bir şey gel.
Meleke bak ya.
Aslında. Ben açacağım. C çıkmadı.
Dedim dedim dedim.
Puh.
Puh. Ya dede ya.
Abi yapma. Ben tükürdüm, sen ne yapıyorsun? Beni takip etmeyi unutma. Ve ölürsem de kend kaç. Ölürsem kaç. Abi buraya gel. Burada iki tane kutu var.
Saldır. Tamam çok güzel.
Ben mi?
Beni gel. Benle gel. Sen Mortis mi? Mortis. Görmedim lan sizi.
Mortis.
Allah beni nereden buldun? Beni ne? Abi kaç. Bulun kucağına atlarsan döverim seni.
Olmaz benim, olmaz.
Bulun kucağına atlama. Bak oraya gelebilir. Evet. Ana yok ettim. Abi al o. Abi al onları. Kuzeyli Kuzey lider. Abi öldün. Kaç. Ölmemek için kaç. Kaç.
Doğdum. Üzülüyorum.
Kaçtım. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ben ölüyorum.
Son anda ölmedim. Kestim. Ana! Abi kaybedeceksin kesin. Kaybettik.
Bana ben bilmedim mi?
Kaybedeceğimiz belliydi. Eh. Neyse hesap değiştiriyorum ben. Ben hesap değiştiriyorum. Beni sat. Abi beni sat. Ben hesap değiştiriyorum. Bekle. Başka bir hesaba geçiyorum. Evet. Yalnız hesabımı çalmayın. Hesabın I D'si yüz. Çalmayın. E buna gelmem. Heh. Bak bu da karakter çıkar işte.
Aç.
Bu kadar mı şanssızım be?
Çok kötü.
Çok şanssızım. Dünyadaki en şanssız kişiyim.
Abi tek başıma bir maç yapayım sonra bırakıyorum. Yani bitiyor. Tek başıma bir maç yapacağım. Son maç. El Primo ile nasıl oynanır maçı? Ne oldu? Ne oldu? Uyuyor abi. Öldürücü yumruklar.
Oldu. Ben mı?
Tamam sen oynama. Zaten video, videoyu birazdan bitiririm.
Ben orada.
Gidebilirsin hatta.
Benim orada ben ben. Ama işte.
Ura!
İyi geceler.
El Primo ile böyle oynanır demedim. Hiç korkma El Primo ile. Kaçmadan saldır. El Primo saldırı taktiği. Kaçma, El Primo ile kaçılmaz. Savaşılır. Geleceksin zaten. Hep buradan geleceğim. O gelecek, ben onu döveceğim. <laughs> Bakın yok ettim. Gel lan Nita. Nita. Lan kızsın adamı. Adamsın adam. Adam olamamışsın. Adam olacakmışsın, olamamışsın. El Primo ile böyle oynanır. El Primo prosuyum. Aa bir dakika, kutu geldi. Bundan bir şey çıktı mı? Hayır.
Ben kaçıyorum.
Kaç lan. İstediğin kadar kaç.
Hadi kadar.
Aa kapattım mı yanlışlıkla?